Merhaba arkadaşlar, ben Emine Hoca. Şimdi sizlerle bilgi ve inanç ünitemizde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Birinci videomuzda İslam'da bilginin kaynakları nelerdi? Bunları işledik. Şimdi yeni bir konumuz daha var arkadaşlar ve onların içerisinde neler varmış görelim. İslam inancında imanın mahiyeti dediğimiz bir başlığımız daha var ve onun içerisinde bakın İslam'ın tanımını sizinle işleyeceğim, imanın tanımını, iman esaslarını, iman tasdik ve iman ikrar ilişkisini, iman bilgi ilişkisi, iman amel ilişkisi, iman çeşitleri ve Kurandan mesajlar bölümümüzü sizlerle bu videomuzda işleyeceğiz. Dikkatli olun ama bazı kavramları vereceğim. Bazı ayırt eden noktalar var. Onları burada takip ederseniz çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ilk önce iman demeden önce ilk başta inanç gelsin aklımıza. Yani iman ediyorum değil de ilk önce bir şeye inanırız, bir düşünceye bağlı oluruz. Nedir buna? Hani inanç dediğimizde bakın bu nedir? Bir düşünceye gönülden bağlı bulunma. Bu neyin düşüncesi olabilir? Bakın Allah'ın düşüncesi olabilir, peygamberin düşüncesi olabilir. Yani buna biz direkt Allah inancı diyebilir miyiz? Aklımıza direkt bu gelebilir. Bak. Allah'ın varlığı inancı. Çünkü buna hani gönülden bağlı bulunma, bu gelir aklımıza. İnanç bakın arkadaşlar İslam'da akide olarak geçmekte ve bunun bir de çoğulu var. Karşımıza daha çok bu çoğul olan kısmı geliyor. Bu da akaiddir arkadaşlar. Yani bunda da şunu demek istiyor. Bir dinin inanç sistemleri, dinin temel, bakın bir dinin inanç sistemleri gelecek aklımıza, dinin temel kural ve hükümleri. Bu hangi din olur? Hristiyanlık dini de olabilir. Bakın İslam dini de olabilir. Yahudilik dini de olabilir. Bir dine ait temel kural ve hükümlerin içerildiği, hani bunu söyleyebiliriz. Buna ben örnek olarak yine İslam akidesi dedim. Bakın İslam'ın hüküm ve yani İslam'ın temel kuralları dediğimizde bu gelebilir aklımıza. İslam akidesi bu gelsin aklınıza. Şimdi sizinle ilk önce imanı işlemeden önce neye iman etmemiz gerekiyor? Hangi din olarak ele alalım bir de bunu? İslam olarak hani İslam'a bir bakalım neymiş? İslam'ın ilk başta kelime anlamını size vermek istedim. Çünkü kelime anlamından hareketle normal tanımından hani normal tanımını çıkartabiliriz arkadaşlar. Yani İslam dini dediğimizde bize çağrıştıracak kelimeler nelermiş? Şimdi onlara bakalım. Birincisi İslam dini teslim olmak diyoruz. Teslim olmak, boyun eğmek, bağlanmak, itaat etmek, barışta olmak ve bir tane daha eklemek istiyorum. Nedir? Emniyette olmak. İslam dini güven dinidir diyoruz. Bakın değil mi?
Emniyette olmak. Hani siz bunu da ekleyebilirsiniz. Bakın ilk başta aklınıza en çok gelecek olan anlamı ise teslim olmaktır. İslam teslimiyet dinidir. Bunu biz çok duyuyoruz. Buradan aklınıza gelsin. İslam dediğimizde yani hangi peygambere gönderilmiş? Bunun da hani tanımını yapalım. İslam'ın terim olarak tanımını yapacağımızda. Bakın İslam'ı bir özel olarak düşünün. Özel bir tanım olarak düşünün. Şu an vereceğim özel tanımıdır. Bir de geniş bir tanım yapacak olursak o tanımı da sizinle paylaşmak istiyorum. İlk önce İslam'ın geniş bir tanımı olarak nedir? Allah'ın Hazreti Adem'den Hazreti Peygamber'e kadar, yani Hazreti Muhammed'e kadar göndermiş olduğu ve içinde bütün güzellikleri barındırdığı dinlerin ortak adıdır. Ben buna İslam diyorum. Bu İslam'ın en genel tanımı. Hazreti Adem'i de kapsıyor, Hazreti Muhammed'e kadar. Hepsini kapsayan dinin ortak adı İslam'dır. Çünkü nedir? İslam barış dinidir diyoruz ya. İçerisinde bütün güzellikleri barındıran din. Ama size dar anlamıyla İslam terim olarak Allah tarafından peygamberlerin sonuncusu, yani hangi peygamber arkadaşlar? Hemen sizinle onu da paylaşmak istiyorum. Hangi peygambere gönderilmişti İslam? Hani Hazreti Muhammed'e değil mi? Hazreti Muhammed'e vahiy yolu ile bildirilerek bütün insanlığa gönderilen son dindir. Yani biz burada son din derken hangisini kastediyoruz? İslam olduğunu bilin. İslam dinine peki inanan mı, kabul eden mi? Size bu ayrımları yapacağım birazdan. Şimdi ilk ayrıma geldik. İslam dinini kabul eden kişiye biz ne diyoruz arkadaşlar? İşte hani bizim sorduğumuz bir şey var. Sen Müslüman mısın? Elhamdülillah Müslümanım diyor. Burada İslam dinini kabul ettiğini söyleyen kişiye o yüzden Müslüman denir bakın. Ama bakın kabul eden dedim. İnanan demedim. Bu ayrımı birazdan yapacağız. Peki İslam dinini ben kabul ediyorum dedim. Müslümanlığın en temel şartı İslam inancının özeti olan bir kelimemiz var. Hani burada size söyleyeyim. İslam inancını özetliyor bize. Bu da nedir arkadaşlar? Bakın hani bazı filmlerde de olur. Hatta hani söylenir Müslüman olmak istiyorum diyen bir Hristiyanın orada ilk önce yapması gereken şey nedir? Ne yap diyorlar ona? Kelime-i şehadet getir deniliyor değil mi? Bakın kelime-i şehadet. Bakın bu İslam inancının özeti arkadaşlar. Kelime-i şehadet ne diyor? Ben şahitlik ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Ben yine şahitlik ederim ki Muhammed onun kulu ve elçisidir diyor. O yüzden bakın bu bizim Müslümanlığın özeti arkadaşlar. Şimdi İslam'ın tanımını size vermiş olduk. Yani Allah tarafından peygamberlerin sonuncusu Hz. Muhammed'e Vahiy yolu ile gönderilen son ilahi dindi ve hepimizi, bütün insanlığı ilgilendiren son din olduğunu biliyoruz. Ve İslam dinini kabul eden kişiye Müslüman diyoruz. Bakın bunu size vurguluyorum, kabul eden diyorum. Ve şimdi iman ne demek? İmanın tanımına gelelim arkadaşlar. İman dediğimizde kişinin Allah'ın varlığını, birliğini, sıfatlarını, peygamberlerini, ahiret gününü ve bunlardan başka iman edilmesi gereken şeyleri kalp ile tasdik edip dil ile söylemesidir diyoruz. Bakın burada altını çizdim. Bakın imanı çok kısa bir şekilde özetlemek istersek imanın şartlarından, bakın burası nedir? İmanın şartlarının hepsini kapsıyor. Bunların her birisini kalp ile tasdik edip dil ile söylemektir. Yani sadece kalbimle onayladım, dilimle söylemesem olur mu diye düşünmene gerek yok. İmanın tanımı bakın arkadaşlar, burayı bilmeniz yeterli. Peki ben İslam dinine iman ediyorum, İslam dinine inanıyorum diyen kişiye ne ad veriyoruz biz? İslam dinini bakın kabul edene biz Müslüman dedik. Ama İslam dinine inanan kişiye ne diyoruz bakın arkadaşlar? Bu kavram da önemli. Bakın mümin diyoruz arkadaşlar. Mümin kelimesi bakın Müslüman kelimesine göre daha kapsamlıdır bakın. Daha geniştir ve önce mümin olmak gerekir. Hani Müslüman olmaktan önce mümin olmak gerekir. Yani Allah'ın emir ve yasaklarına inanan, bir kalpten inanmıyorsan namaz kılmanın ne anlamı var değil mi? İlk önce iman etmen gerekir. Ve bizim hani hepimizin çocukluktan beri duyduğumuz bir şey var. İmanın şartları diyoruz. Fakat kitabımız iman esasları olarak ele almış. Hani hiç problem değil tabii ki. İman esasları, imanın şartları dediğimizde bunun sayısı çok önemli arkadaşlar. Bakın sakın İslam'ın şartlarıyla karıştırmayın. Ve 9. sınıfın en kolay konularından bir tanesi burası. Bakın nedir? İmanın şartları, esasları 6 tanedir arkadaşlar. Bakın 6 olduğunu mutlaka biliyorsunuz. İmanın önce geldiğini bileceksiniz arkadaşlar. Bakın Müslümanlığın sonra geldiğini bilin. Ve burada iman esaslarının en temelini oluşturan inanç nedir? İlk önce kalpte hangi inancın olması gerekir? Bakın Allah'a iman arkadaşlar. İlk önce neye inandığımızı bileceğiz. Yaratıcımızı bileceğiz. Daha sonra peki arkadaşlar Allah kim vasıtasıyla peygamberlere vahiyler gönderiyor? Bakın meleklere iman arkadaşlar. Meleklerin de görevleri var. Bakın Allah'ın verdiği emirleri yerine getirir.
Daha sonra melekler kimlere vahiy getirir? Bakın peygamberlere vahiyler getirir. Peygamberlere getirilen vahiylerin toplandığı yerler nerelerdi? Kitaplardı. Kitaplara iman diyoruz. Ve bakın mesela şunu da söyleyelim. Kadere iman diyoruz. Nedir? Yani kitapların içerisinde örnek bir konu verecek olursak, aklımızda bu şekilde bir sıralama yapacak olursak kadere iman diyelim. Peki insan hayatının, evrenin son bulması, insanların yaptıklarından tekrar hesaba çekileceği bir hayat var. Bu da nedir? Buna inanmak, ahirete iman diyoruz arkadaşlar. Bir insanın kalbinde ilk önce ne gerekir? Yani Allah'a inanması gerekir. Diğerleri sırasıyla geliyor zaten arkadaşlar. İmanın esasları da 6 tane. Bunları da sizinle gördük. Şimdi bir başlığımız daha var. Burada ilk defa duyacağınız kavramlar vardır belki. Fakat hiçbir şekilde zor değil. Kendi günlük hayatımızda kullandığımız, bazen kullanıyoruz bu kavramları aslında ve zor değil. İman tasdik ve iman ikrar ilişkisi dedim. Burada iki kavram tasdik, ikrar. Bakın bunun ikisinin üzerinde duracağız. İmanla ne alakası var bunların dediğimizde yani ne demek istiyor? Tasdik dediğimizde onaylamak, kabul etmek anlamına geliyor. Bakın arkadaşlar kelime anlamlarından vereceğim, anlatacağım size. Tasdik, iman tasdik ilişkisi dediğimizde. Bakın Allah'ın var olduğunu, birliğini, sıfatlarını, imanın bütün şartlarını kabul ediyorum. Bakın onaylıyorum anlamında tasdik önemlidir bakın. Herhangi birini inkar ediyorum demiyor bakın. Hepsini onaylıyorum. Bu imanla alakalı. Bir insan kalbiyle onaylaması, kalp ile tasdiktir diyoruz zaten iman. Daha sonra nedir? İman ikrar ilişkisi dediğimizde, ikrar kavramına geldiğimizde ise bakın burada da ise arkadaşlar ikrar dil ile ifade etmek, söylemek anlamına gelir. Nedir? İman ediyorum dediğinde diliyle söylüyor değil mi? İfade ediyor. Bunun ikisi birbirinden ayrılmaz. Tasdikle ikrar ikisi birbirinden imanda ayrılmıyor arkadaşlar. Yani sadece bir insanın diliyle ben Allah'a inanıyorum demesi olmaz. Kalbinde de hani bunun kalbinde de olması gerekiyor arkadaşlar. Yani kalbiyle de onaylayacak. Sadece sözüyle söyleyip gösteriş yapmak için çevresindekilere ben inanıyorum deyip sadece diliyle söylüyorsa ama hiçbir şekilde kalbinde bununla alakalı bir iz yoksa nedir? Bu olmaz. Kalbiyle ilk önce bir insan inanacak Allah'ın varlığına, birliğine, yani peygamberlerine, meleklerine, ahiret gününe, kader ve kazaya hepsine kalben inanacak, onaylayacak, diliyle de söyleyecek. Bunun ikisi iman konusunda asla birbirinden ayrılmaz arkadaşlar. Bu yüzden imanın kısa bir tanımını az önce söylemiştim. Aklımızda ne kalacaktı? İman kalp ile neydi? İman kalp ile tasdik, yani kalpten onaylamak.
Kabul etmekti. İman kalp ile tasdik, dil ile söylemek anlamında ne geliyordu? Bakın arkadaşlar, ikrar geliyordu. Burası da önemli. İkrardır diyoruz. İman, tasdik ve ikrar ilişkisi açısından bu iki kavram bizim için önemli. Sınavda karşınıza gelebilir. Çünkü ÖSYM sınavlarda kavramları da soruyor. Paragrafta kavramı verir. Hangisine vurgu yapılmaktadır diye sorabilir ve zaten böyle bir sorumuz çıktı arkadaşlar. İman bilgi ilişkisine dediğimizde bakın nedir? Hani bir insanın kalbinde imanın olması, diliyle söylemesi, bilgiyle ne alakası var? Bakın önce bilgi gelir. Bir insanın iman edebilmesi için önce bilgi gerekir ve insanın bir özelliği vardı. İnsan nedir? Hani ortaya bir şey atıldığında nedir? İnsan merak eder. O merak ettiği şey üzerinde araştırmalar düşünür. Hani bir sonuçta neye ulaşıyordu? Düşünür, araştırır, kaynaklara başvurur dedikten sonra bilgiye. Bakın insan Allah'ın varlığı, birliği hakkında nedir? Araştırmalar yapar. Allah'ın sıfatlarını öğrenir. Hani Allah'ın özelliklerini, nasıl bir yaratıcıya inanacağı hakkında bilgiler toplar. Daha sonra nedir arkadaşlar? İnsan neye gider? İmana gider bakın arkadaşlar. Yani iman bilgi ilişkisi dediğimizde nedir? İnsanın imanının kuvvetli olmasını sağlar. Yani gerçekten Allah hakkında sağlam bilgilere sahip olur, araştırır çünkü bilgi sahibi olur. O daha sonra imanı pekiştir, iyice kuvvetlenir. Melekleri tanır, peygamberleri bilir. Hani neden peygamber gönder dediği. Bu yüzden bir insanın imanının kuvvetli olmasına destek olur. Bakın şimdi sizinle burada bir kocaman bir ünlem işareti koydum buraya ve burada bir kavram vereceğim size. Bu da karşınıza bakın çıkacak bir kavram. Körü körüne inanmasını engeller diyor. Bilgi bir insanın körü körüne inanmasını engeller. Ne demek istiyor burada? Nedir? Bizim önümüzde herhangi bir kaynakta yazmayan bir konu hakkında dışarıdan söyleyen bir kişinin dediğini direkt kabul mü edeceğiz? Yoksa hani direkt körü körüne inanacak mıyız? Yoksa araştırmalar mı yapacağız? Yani bilgiye mi başvuracağız arkadaşlar? Burada insanın körü körüne inanması dediğimizde bakın insanın körü körüne inanması, bu kavramı belki ilk defa duyacaksınız. Önemli. Bağnazlık arkadaşlar. İnsanın bakın hiçbir şekilde dümdüz bakması, hiçbir şekilde araştırma yapmak istiyorum, ben ilk duyduğuma inanırım diyen insan duyduğuna değil, hani araştırma yapman lazım, kaynaklara bakman lazım. Ama onu yapmayan insanlar için kullanılan kavram nedir? Bağnazlıktır. Buna da hani bunu size söyledim. Karşınıza mutlaka gelecektir sınavlarınızda. Ve iman amel ilişkisi dediğimizde burada bakın her imanın yaptıklarımızla, bilgilerimizle, hani kalbimizle hepsiyle bir alakası, ilişkisi var arkadaşlar. İman amel ilişkisi dediğimizde bakın burada da davranışlarımızı kastediyor.
Davranışlar. Peki burada iman amel ilişkisi dediğimizde davranışların nasıl olması gerekiyor? Bakın salih amel demişim. Yani insanın iyi güzel davranış diyoruz. İyi güzel davranış. Bu önemli bakın arkadaşlar. Davranışta bulunması salih ameldir. Peki bunun imanla ne alakası var? Amelin, davranışlarımızın kalbimizdeki imanımızla ne alakası var dediğimizde amel imanın bir parçası değildir. Bakın arkadaşlar öyle bir yanlış anlaşılıyor ki sen Allah'a inanıyorsan niye namaz kılmıyorsun? Hemen namaz kılmayan insan sen cehenneme gideceksin. Böyle bir anlayışımız olamaz. Yani bir insanın ibadetleri kendisiyle Allah arasındadır. Ve imanından herhangi bir eksilme, yani imansızlık, yani direkt sen kafir oldun demek gibi bir hani bir şey söz konusu olamaz. O yüzden davranışlarımız yani amel imanın bir parçası değildir. Bu çok önemli bakın arkadaşlar. Yani bir insanın ibadetini yerine getirmemesi onun imansız olduğu anlamına gelmiyor. Çünkü bir parçası değil imanın. Birbirinin tamamlayıcısıdır. Tamam, bir insan kalbinin bakın birbirini tamamlıyor ama. Yani nedir? İman ne diyorsan ne diyor? Sen orada güzel bir davranış da yap. Hani hayvanları besle diyor. Hani davranışlarını yansıtman gerekiyor. Bir insanın kalbinin güzel olması dediğimizde, imanının olması dediğimizde davranışlarına da yansıması gerekir. Buna da örnek olarak bir insanın hayvanları beslemesi. Kalbinde gerçekten Allah inancı zayıfsa, yoksa o insan orada hayvanları beslemez. Onun orada konulan yemek kabına nedir? Tekme vurur geçer yani. İman davranışlara anlam katar. İman davranışlara anlam katar. Yani hareketlerimizi şekillendirirken gerçekten Allah bilinciyle, Allah rızası için yapıyor muyuz, yapmıyor muyuz? Davranışlarımızın anlam kazanmasına yardımcı olur. Bakın kalbimizdeki iman. Kişinin kendisiyle, yaradanıyla, diğer insan ve varlıklarla ilişkisine yön verir. Tabii ki bir insan kalp kırmamak ne demek dediğinde, yani Allah'ın insanlara hani kimseye zarar verilmemesi gerektiğine dair ayetleri söylüyorsa, bakın bir insanın kalbinde imanın olması diğer insanlarla ilişkisine yön verir dedik. Yani onlara zarar vermez, yalan söylemez, dürüst olur, kimseyi aldatmaz. Allah'ı hani Allah'la dalga geçer gibi sürekli hani hatalar yapıp sürekli tövbe edeceğim, Allah zaten kabul ediyor der mi? Demez. Gerçekten bir insanın kalbi ve davranışları ikisi birbirinin tamamlayıcısı. Bir de sizinle şöyle bir söz paylaşmak istiyorum. Ziya Paşa'nın bir sözü ve ben bunu çok seviyorum arkadaşlar. Aynesi iştir kişinin, lafa bakılmaz. Bu da bu konumuzla alakalı yorumlamak istiyorum şimdi size. Yani iman amel ilişkisi bakımından, davranışlarımız bakımından ne demek istiyor? Aynesi iştir kişinin, lafa bakılmaz dediğinde, yani bir insan, ben işte sürekli fetva veren insanları düşünün. Orada nedir?
Kendi yapmadığı şeyi sürekli laf olarak söylüyor orada. Bir laf kalabalığı deriz biz buna. Ama davranışlarında yok. Önce kendini uygulayacaksın. Daha sonra bakın laf. Hani insanlara da söyleyeceksin. Sadece lafta kalmayacak. Ben iyi bir insanım deyip bir de hemen gittikten sonra çaktırmada birinin hani bir eşyasını çaldığını görürsek o zaman nasıl olur? Ben hırsız değilim derse olur mu? İnanabilir miyiz? Hayır. Bir insanın davranışları önemlidir arkadaşlar. Lafı değil, söyledikleri değil. Ben Allah'a inanıyorum, Allah affeder deyip de bütün kötülükleri yapan o zaman ne olur? Davranışları nasıl arkadaşlar? O zaman olmaz. İkisi birbirinin tamamlayıcısıdır. Şimdi sizinle bakın bunu da imanın şartlarını gördünüz, esaslarını duydunuz ilkokulda falan. Ama iman çeşitleri dediğimizde buradaki bu iki kavramı ilk defa duyacaksınız. Yani imanın taklitten tahkike ulaşması dediğimizde bunlar taklit ne demek, tahkik ne demek? Sizinle bu iki kavramı iman çeşidi üzerinden tanımlarını vererek açıklamak istiyorum. Taklidi iman dediğimizde bakın arkadaşlar bu bizi ilgilen, çocukluğumuzu ilgilendiren. İlk başta biz aileden öğreniyor muyuz? İlk iman dediğimizde yani Allah'ın varlığı hakkında Allah vardır diyor. İmanın şartlarını öğretiyorlar. Örnek hani Sübhaneke'yi öğretiyorlar. Bunun gibi ilk başta hiçbir şeyi araştırmadan Allah'ın hani Allah hakkında bilgi sahibi olmadan ailemizden duyduğumuz, çevremizden duyduğumuz. Bakın buna aile ve çevre diyorum. Hani onlardan duyduklarımız, öğrendiklerimiz herhangi bir kaynağa bağlı mı? Yok, yazılı bir kaynak değil bakın bunlar. Araştırmadan ve delillere dayanmadan ailenin ve çevrenin yönlendirmesiyle oluşan iman diyoruz. Bu bizim şunu düşünelim. Buraya çocukluk diyelim. Yani ilk çocukluk hani o an bize ne verirlerse biz aileden onu alıyoruz, çevreden onu alıyoruz. Peki şu an lise dönemine geldik. Nedir? Araştırmaya başladık mı? Yani Allah hakkında herhangi bir bilgi sahibi olurken bir kitap açıyor muyuz? Evet. Yani sadece annemizin söylediğiyle kaldık mı? Hayır. İnsanların araştırarak bakın delillere, bilgiyi araştırma ve kavramaya dayalı iman diyoruz. Nedir? Hani kaynağa dayalı. Yani Kur'an-ı Kerim'i artık hani bir mealini açıp baktığımızda biz oradan bilgi sahibi olabiliyor muyuz iman hakkında? Bakın tabii ki de olabiliyoruz. Çünkü bir delildir. Artık ona bakıyoruz. Bilgiyi araştırma ve kavramaya dayalı iman diyoruz. Bu da nedir? Kaynağa dayalı. Bu en çok aklınızda bu kalsın. Kaynağa dayalı iman. Yani imanı taklitten tahkike ulaştırmak lazım. Hani burası önemli arkadaşlar. Ben sadece ailemden duyduğuma, gördüğüme inanırım. Benim annem bu şekilde zaten iyi bir insandı demekle bakın öyle değil. Biz onların belki orada bir eksiğimiz vardır. O yüzden imanı nedir? Taklitten tahkike götürmemiz gerekiyor. Bakın araştırarak bu yaşa geldiysek artık bunu öğrendik şimdi. O yüzden araştırmamız gerekiyor arkadaşlar.
Şimdi sizinle Kurandan Mesajlar bir bölümümüz var kitabımızda. Kurandan Mesajlar bölümünü, ayetleri yorumlayacağım. Fakat ayetleri yorumlamadan önce bunlarla ilgili iki tane ilim dalımız var bizim. Hani bunlarla ilgili çalışmalar yapılıyor. Kur'an-ı Kerim ayetlerini ilgilendiren iki tane ilim var. Birincisi meal diyoruz, ikincisi tefsir. İlk önce bunların tanımlarını bilmeniz size fayda sağlayacaktır arkadaşlar. Meal dediğimizde Kur'an ayetleri bakın arkadaşlar birebir olduğu gibi aynısıyla başka bir dile çevrilemez. İlk önce bunu bilin. Kur'an-ı Kerim ayetlerinin başka bir dile çevrilmesi dedim. Fakat yakın anlamlar verilerek çevrilmesi. Hani birebir olduğu gibi aynı anlam verilemez. Eksiksiz, yani eksik bir şekilde tercüme edilmesi diyebiliriz biz buna. Bir diğeri de tefsir. Kur'an ayetlerinin yorumlanması, açıklanması. Şimdi Kur'an ayetlerini tek tek ele alıp hangi dönemde, hangi olay üzerine bu ayetler indi ve bizlere ne mesajlar vermek istiyor diye böyle tek tek açıklayan, yorumlayan ilim dalı ise tefsirdir arkadaşlar. Şimdi size bir tane ödev veriyorum. Bakın bir tane meal ve bir tane de tefsir çalışması istiyorum. Yani bir meal olarak hangi meali yazabilirsiniz siz buraya ya da bir tane tefsir kitabı olarak kimin tefsirini yazabilirsiniz. Bakın bu sizin neydi? Ödeviniz arkadaşlar. Bunu da bana yoruma yazarsanız sevinirim. Hani ben oradan kimler yaptı, kimler yapmadı görürüm arkadaşlar. Şimdi sizinle Kurandan Mesajlar bölümüne geldim. Şimdi meal dedik, tefsir dedik. Bunları açıkladık çünkü Kurandan Mesajlar kısmında bakın ayeti size vereceğim ve oradan yorumlamalar yapacağız. Yorumlama neydi? Tefsirdi. Bakın çok büyük alimler tefsir, cilt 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 tefsir eserleri yazmıştır. Hani onlardan bir tane örnek yazın işte. Şimdi İsra suresi 36. ayete geldiğimizde hakkında kesin bilgi sahibi olmadığın şeyin peşine düşme. Çünkü kulak, göz ve kalp bunların hepsi ondan sorumludur. Bakın arkadaşlar burada bize öyle bir mesaj veriyor ki hani şu an günümüzde herkes birbirinin arkasından araştırmalar yapıyor gizli gizli ya da yalan dolan, hani her türlü bilgiyi veriyor. Peki onun arkasından kesin bir bilgi sahibi oldun mu? Araştırdın mı? Önünde bir konu var ama onunla ilgili kesin bir bilgi sahibi misin sen? O yüzden diyor ki kesin bilgi sahibi olmadığın şeyin ardına düşme. Yani sana sağlam, güvenilir bir araştırma yap demek istiyor. Çünkü kulak, göz ve kalp bunların hepsi ondan sorumludur. Bakın bir insanın üzerine hani iftira attıysak, hani atıyorsak nedir? Kesinlikle hani onu iftira diyoruz zaten, doğru olmayan bir şey söylüyorsak kesin bir bilgi değil. Ve biz onu ağzımızla söylüyoruz yani ve kalbimiz nasıl, vicdanımız ona el veriyor.
Bunu veriyorsa bakın bunlardan hepsinden hesaba çekileceğimize vurgu yapıyor mu? Bir insana iftira atıyorsa. Buradan iki bilgiyi söylüyorum arkadaşlar size. Bir insan kesin bilgiye ulaşmadan asla hani bu doğrudur demeyecek. Araştırmalar yapacak. Yani sağlam araştırma ve nedir? Şüpheden uzak duracak. Bir insana hani şüphelendin, bu doğrudur kesin deyip ortaya atmayacak. Yine bunun da yine nedir? Sorumluluğu vardır arkadaşlar. Bu da bu dünyada olmazsa bu sorumluluk karşılığını öbür dünyada bu yaptığının karşılığını alacağını bilin. Şimdi ikincisine geldik arkadaşlar. Bakın Mülk Suresi 23. ayette de ki o sizi yaratan ve size kulaklar, gözler ve kalpler verendir. Ne kadar da az şükrediyorsunuz. Bakın Allah'ın bize verdiği nimetlerle alakalı burada şükrümüzün az olduğunu, şükretmemiz gerektiğini, Allah'ın bize sağlam duyular verdiğini, bakın bunlarla alakalı bizlere bilgi veriyor. Ve sizinle hangileri nimet, hangileri şükür, şükrü nelerdir? Hani bunları hani sizinle paylaşmak istedim arkadaşlar. Allah bize bakın diğer canlılardan ayırt eden iki özelliğimizi verdi. Akıl nimettir dedik. Bakın akıl gerçekten büyük bir nimet, düşünemediğimiz zaman şükür de düşünmektir. Yani aklımızı kullanmak, düşünmektir. Vücut, bedenimiz bize bir nimettir. Allah bize bunu verdi. Şükrü nedir? Oruç tutmaktır. Hani nedir? Vücudumuzu dinlendirmemiz, sağlığımızı dengelememiz açısından önemli oldu. Bilgi nimettir. Şükrü öğretmektir. Hani şükür bir insana aktarmamız bakın ne diyor? Öğretmektir diyor. İnsanlar hani bazıları bilgisini esirgiyor, paylaşmak istemiyor. Sen kendini araştır derken o orada. Hayır, beraber paylaşarak çoğalır bilgi zaten. Vatan nimettir, şükrü korumaktır. Bakın arkadaşlar, şükrü koruma. Her birimizin üzerine düşen vatanımızla ilgili görevler var ve korumaktır. Şimdi sizinle bir tane sorumu paylaşmak istiyorum. İslam inancında imanın mahiyetiyle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır dedik. A. Kalbin tasdik etmesi iman etmenin ilk şartıdır. B. Tevhid inancı İslam iman esaslarının temelidir. C. İmanın da insan davranışları üzerinde etkisi yoktur. D. Düşünmek imanın sağlam olması için gereklidir. E. İnsanın neye iman ettiğinin bilinmesi ikrarına bağlıdır. Tasdik dediğimizde neydi? Onaylamasıydı. Kalbin onay vermesi, kabul etmesiydi. İmanın ilk şartı. Evet, tabii ki. Burada sizinle tevhid inancını da bakın. Allah'a iman kısmını daha detaylı işleyebiliriz. Tevhidi de burada size vereyim. Allah'ın bir olması, eşinin ve tek olmasıydı. İslam iman esaslarının temelidir. Yani Allah'ın bir olduğu nedir? İman esaslarının temeli. Tabii ki imanın insan davranışları üzerinde etkisi yoktur diyor. Bakın nedir?
İnsanın davranışlarını şekillendirmesi gerekiyor muydu? Evet, şekillendirmesi gerekiyordu. Yani sadece lafla kalmayacaktı. O yüzden cevabımız C seçeneği arkadaşlar. Şimdi gelelim, size ödev vereceğim. Bakın arkadaşlar, bunu mutlaka yapın. Bu kavramlardan bir tanesini ben sizinle paylaştım zaten. Bakın, mümin, kafir, münafık, müşrik. Bakın bunlar inanç bakımından insanlar grubunda dörde ayrılıyor. Bunlar ne anlamlara geliyor? Bunlara bir bakarsanız arkadaşlar hani güzel olur. Size ek bilgi ve kitabımızdaki konularımızla da alakalı karşınıza bu kavramlar ÖSYM'nin sınavlarında da çıkabilir. Ve arkadaşlar konumu burada bitiriyorum. Ödevimizi de verdik. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yeni bir videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.